Hı? Parti mi? Parti bizim işimiz. Arkadaşlar parti var, hemen partiye girmeliyiz.
Hey dur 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 dur.
Cuppa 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 cuppa.
Giremezsin giremezsin.
Hasan ne diyorsun oğlum, partiye gireceğim.
Giremezsin, lütfen git.
Niye oğlum, ne alaka?
Bu partiyi ben düzenliyorum ve senin girmeni istemiyorum.
Ne? Sen mi düzenliyorsun?
Evet. Oh, şimdi kıza dans edeceğim ben.
Ne var ben de girseydim? Oynuyorsunuz ne güzel. Ben de oynamak istiyorum. Eğleneceğim, kurtlarımı dökeceğim. Cuppa cuppa Hasan çok iyi dans ederim he.
Et bakayım. Yok beğenmedim. Sen bizim seviyemizde insan değilsin. Gider misin?
Bak Hasan, ihtiyacın olur bana. Samet abinin yanında bulamazsın ha, ona göre.
Ya bir sinek fısıldıyor ya.
Sinek mi? Görürsün lan sen, görürsün sen. Of ya arkadaşlar, partiye beni almıyorlar. <laughs> Sen şimdi görürsün Hasan. Şimdi bir plan yapmalıyız arkadaşlar. Hop hop hop. Şefim nereye şefim?
E, partiye geldim ya. Hasan çağırmıştı beni. Pasta yaptım.
Oo, partiye pasta mı götüreceksiniz? Ya ben Hasan'ın biliyorsunuz abisiyim yani. E, pastayı ben götüreceğim. Size gerek kalmadı. Hasan çok sinirli şu an. Pastayı geç getirmişsiniz. Siz niye geç getiriyorsunuz pastayı?
E, anladım beyefendi. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Pasta nerede?
Pasta pastacıda.
Pasta pastacıda mı? Oğlum o zaman sen niye geliyorsun ya? Ne ihtiyacımız var? Allah arkadaşlar, içeri nasıl gireceğimi buldum. İzleyin beni, izleyin. Merhaba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz beyefendi. Ne istemiştiniz?
Ee, ben bu pastayı istiyorum da bizim siparişimiz vardı, daha önceden hazırlatmıştık.
Beyefendi rezervasyonla özel olarak hazırlandı. Şef gelecek ve ona vereceğiz.
He, şeften başkası alamaz yani.
Evet beyefendi, lütfen kalabalık yapmayın dükkanın önünde.
Tamam tamam ya, kalabalık yapmadık. Arkadaşlar duydunuz mu? Şef kılığında almamız lazım. O şekilde partiye girebiliriz. Tamam, ben de kılık değiştireceğim. Buradaki mağazalara bakmalıyız arkadaşlar. Burada bir sürü mağazalar var. Bakalım bu mağaza neymiş? Burası restoran arkadaşlar. Yemek mağazası. Bakalım burada başka ne var? Burası fashion. İşte buldum. Giyim mağazası. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz beyefendi.
Oha, vallahi kıyafetleri buldum. Bunları giysek bence şef kılığına gireriz. Şöyle deneme kabini. Ve tadam! <laughs> İşte tam bir şef oldum. Şimdi pastayla partiye girebiliriz arkadaşlar. Görürsün Hasan.
Hey beyefendi, beyefendi parayı veri vermeyi unuttunuz.
Parayı unuttuk arkadaşlar. Parayı unuttuk. Dur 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 dur. Eee para değil mi? Arkadaşlar lütfen like atar mısınız ya? Birazcık elmasım olsun. Şuraya elmas vereyim gideyim. Lütfen lütfen lütfen. Hasan, sana yeni bir sürprizim var.
Nedir o Samet abi?
Yepyeni Samet Parlak puzzle'ları çıktı. elli parça hazine avı macerası, yüz parça Hasan'ın doğum günü sürprizi. Ama tabii ki trollemeyi unutmadım. iki yüz parça yapı kapışmasında Samet ve efsane ekip sahnede.
Çok güzel gözüküyorlar.
Arkadaşlar ailenizle beraber siz de bu eğlenceye katılın. samet parlak nokta com nokta tr adresinden hemen alabilirsiniz. Stoklar bitmeden acele et. Yes be, sayenizde beş tane elmas geldi. Cansınız ya. Like atıp abone olan herkese teşekkürler. Buyurun hanımefendi, buyurun.
Teşekkür ederiz beyefendi. İyi günler.
Ne demek ne demek, hayırlı işler olsun, hayırlı işler. Şimdi arkadaşlar pastayı alabiliriz ve içeri girebiliriz. Merhaba merhaba merhaba. Ha, pastayı ne yaptın?
Beyefendi korkmayın.
Pastanız hazır.
He doğru, ben şefim şef. Pastayı almaya geldim. He, buraya koymuş pastayı. Güzel güzel güzel. Allah arkadaşlar param yine bitti. Ne kadardı bu?
Beyefendi ücreti önceden ödendi. Unuttunuz mu?
Ha evet evet ben ödemiştim ücretini zaten. Sizi denedim. Ne kadar dürüst olduğunuzu denedim. O yüzden ödül olarak size daha fazla para vermeyeceğim. Çünkü param yok. Kolay gelsin. İyi günler.
İyi günler beyefendi.
Oo, bensiz parti mi olur ya? Ne yapıyorsunuz gençler?
Oo şef nerede kaldın ya?
Sorma sormayın efendim, sormayın sormayın. Gelirken yolda ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Trafiğin ortasında maymunlar geçti.
Ee,
Maymunlar geçerken on, bir baktım maymunların altında zürafa.
ee,
Zürafalardan sonra da inanamayacaksınız fil geçti.
yani bunlar geçebilir normal.
Yolun ortasından böyle şeyler geçince trafikten gelemedim efendim. Ama merak etmeyin, sizlere dünyadaki en iyi pastayı hazırladım.
Sabırsızlanıyorum ya, hadi koy artık.
Tamam tamam, şöyle kenara koyayım. Şöyle koyuyorum ve durun.
İyi. Ne oldu?
Yemeden önce çakmakla mumu yakın, üstteki şu mumu. Bir dakika beyefendi, şöyle kendinizi değil pastayı yakacaksınız.
Yakılmıyor lan. Aa!
Allah Allah Allah.
Ulan ben senin yapacağın için.
Parti iptal, parti iptal. Hemen kıyafetleri değiştirelim. Allah.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum. Sakın içeri birini alma.
Buraya hiçbir şef girdi mi?
Girdi beyefendi. Hızlı hızlı koşuyordu.
Neredesin sen şef? Çabuk çık ortaya.
Allah. Hasan ne oldu, ne bağırıyorsun ya?
Lan!
Benim oğlum ben, ne bağırıyorsun sen, ne oldu?
Sen şef gördün mü abi?
Şef mi? Burada şef mef görmedim Hasan. Şef yok burada, hayırdır?
Dedi ki en sevdiğiniz pastayı yaptım dedi. Dedi ki ama dedi mumu yakın dedi. Mumu yaktım, patladı bomba.
Pasta patlayan pasta mıymış?
Evet onu bulayım, ben ne yapacağımı biliyorum.
Hasan ben sana bir şey diyeyim mi? O pastalar adamına göre hareket ediyor. Yani adam olsaydın patlamazdı.
Ne demek istiyorsun sen?
<laughs> Demek ki adam değil misin Hasan? Git oğlum git, partin yok mu senin? Gitsene partine ha? Ne oldu? Partim iptal mi oldu?
Ha, sen gelemiyorsun ezik ezik gelemiyorsun, ne iptal olacak?
Ha?
Adamların oraya
<laughs> Son anda üstümüzü değiştirdik, Hasan anlamadı. Çok iyiydi be. Ama bitmedi arkadaşlar. Şakalamaya devam edeceğiz. Aa, burada ne oluyor? Oha.
tuklattı.
Hasan iyi gol attın ha. Ama bir şey diyeceğim. Bu bebeği yenersin. Yiyorsa beni yensene. Gel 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 gel.
Ya.
Evet top oynuyorum Hasan.
Gider misin lütfen?
Ne oldu, niye? Yemedi mi?
Ne yememesi abi, ben senin gibi insanlarla top oynamıyorum, bilmiyor musun ya?
Gol! Samet Parlak attı ve gol!
<laughs> Aferin sana, çok iyi gol attın ha.
Eyvallah kardeşim eyvallah. Ne oldu Hasan? Niye üzülüyorsun?
Abi ben oynamıyorum seninle, farkındaysan.
Oynamıyor musun? Neden?
Sen bana istemiyorum, çık.
Allah Allah.
Sağdan çık.
Oynayın oğlum, siz görürsünüz lan. Görürsünüz lan. Görürsünüz. Şimdi o zaman yine bir kılık değiştirerek troll yapalım. Merhaba beyefendi, kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi. Ne istemişsiniz?
Benim hakem kılığına girmem lazım.
E arkanızdaki sandıkta var. On elmas.
He, on elmas mı? Ya bunları ben beş dakikada getireceğim, olur mu?
O zaman söz verin.
Söz söz söz. Bak takipçilerim yoruma da yazıyor. Ben söz tuttuysam geri getiririm.
Bakalım yoruma kimse yazmamış. Samet Parlak getirir demiyorlar.
Arkadaşlar lütfen yazın. Samet Parlak güvenilirdir yazar mısınız? Bu beni tanımadığı için güvenmiyor ama siz tanıyorsunuz. Lütfen lütfen lütfen. Bak yorumlara bak. Herkes Samet abi güvenilirdir yazıyor.
Oo, yorumları okudum, çok iyi. beş dakika içerisinde getirebilirsiniz. Çabuk olun.
Tamam tamam tamam. Şurada kıyafetleri değiştirelim. Şöyle şöyle. Kırmızı kart, sarı kart ve düdüm. İşte bu. Gördüğünüz gibi yabancı bir hakem olmuşum. Ha ha. Hello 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 my brother. Hello my brother. Hello hello hello. Hakem is here. Tut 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 tut.
Ya dur dur sen kimsin?
İtalyan hakem o. Burada sizinle maç yönetiyor.
Saha benim, top benim. Hakem istiyor musun diye sordun mu bana?
Geç yerine lo. Geç yerine, soru sormak yok. Hazır mısın kardeş? You are, are you ready?
Hazırım lo. Gönder gelsin nasıl?
Hasan sen hazır mısın?
Sen bekle kardeş. Ya çekil oraya çekil ya.
Başla. Evet evet evet. Üst direk gol değil, gol değil, gol geçerli değil. Evet bakıyoruz. O yine üst direk. Hop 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 hop, sarı kart. Sarı kart, sarı kart.
Güzel dur.
İki kere direğe vurduğun için sarı kart veriyorum. Direklerin direklerin canı var.
La öyle bir şey mi var?
Direklerin canı var. Sen nerelisin?
Ben Sivaslıyım lo.
Sivas'ın neyi meşhur?
Köftesi.
Köftesi mi?
La kangalı kangalı.
Evet. üç, iki, bir. Başla başla başla. Evet bakalım hadi vur oğlum vur oğlum at.
Kafama vurdu lo.
Hop! Kırmızı kart.
Oo! Beni çekemeyenler besmele çeksin. Bana komplo kuruyorsunuz.
Kırmızı kart oğlum. Çık dışarı, çık dışarı.
Oğlum yürü gel lan.
Hakeme saldırı var. Hakeme saldırı var. T F F, Süper Lig.
Lan çek.
Yardım edin, yardım edin. Çık.
Seni satın alırım bak. Adamı deli etme lan.
Aa!
Ya kardeşim böyle maç mı olur ya?
Evet. bir sıfır Sivaslı kazandı. Tebrik ederiz. Benim uçağım kalkıyor. İtalya'ya gitmem lazım. Bay bay. Kaybettin sen ezik.
Yürü git lan. Aa geldi otobüsün geldi <laughs> otobüs.
Aha otobüs. Oo, selamünaleyküm. Bas gaza aşkım, bas gaza. La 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 la. Ne kadar güzel bir gün. Hasan ne yapıyorsun burada?
Of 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 ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum ya.
Bekle ya, ben senin keyfini yerine getirmesinin yolunu biliyorum. Bekle burada, kıpırdama. Selamun aleyküm kardeş, kolay gelsin.
Ve aleykümselam ve aleykümselam. Buyur ustam.
Ee, ben iki tane limonata alacağım. Birisi soğuk buz gibi olsun. Birisi isotlu acı olsun.
Yok kardeş, limonata mı olur?
Ya beyefendi siz ne istersek onu yapmıyor musunuz ya? Ben isotlu seviyorum, acı limonata seviyorum.
Ne adamlar geliyor ya. Al hazır.
Tamamdır. Parasını vereceğiz birazdan. İlk önce bir tadına bakalım. Aa, yazıyor zaten burayı. Sen bizim adımızı nereden biliyorsun? Hasan'ın içeceği Samet'in içeceği yazıyor.
Ya ben sizi YouTube'dan izliyorum. Sizi tanımayan mı var ya?
Vay, YouTube'dan izleyicimizsin ha. Adamsın lan sen. Cansın, iyi ki varsın. Tamam güzel güzel arkadaşlar, takipçimiz çıktı ya. Vallahi her yerde takipçimiz var. Buz gibi limonata geldi.
Ya abi.
Bak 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 içiyorum şimdi, kendime geleceğim. Yarasın, iç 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 iç.
İçiyorum ya tamam.
Afiyet olsun.
Ay! Oh! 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 Tamam.
Of. <laughs> Lan.
Allah! Şaka Hasan şaka. <laughs> Hasan bu oyun nasıl oynanıyor?
Hayır onlar. Ya bak buradaki butona basıyorsun, tamam mı? Şimdi hangi rengi seçiyorsun?
Kırmızı.
Tamam o zaman ben de yeşilim. Yeşil gelirse ben daha fazla kazanıyorum. Kırmızı gelirse sen daha fazla kazanıyorsun.
Tamam bas bakalım.
Hop yeşil geldi. Ver bakayım yüz elmas.
Oo. Oha oha ne yüz elması, al bir tane vereyim. Ben basıyorum kırmızı. Gel kırmızı.
Ah ver bakayım bir tane daha elmas.
E, bozuk Hasan bu değişmedi ki.
İlla değişikliği bir şey yok ki.
Al. Oo, bu ne ya böyle?
Basıyorum.
Bas.
Ver bakayım bir tane daha elmas.
Bu ne oğlum, sen beni kandırıyor musun ya? Allah Allah, elmaslarım gidiyor.
Ay yine kandıracağım ya.
Basıyorum.
Ver bakayım bir tane.
Ya yürü git şuradan, beni kandırıyorsun. Hasan ben dur bir geleceğim bir dakika ya. Sen bekle de geleceğim ben, bekle. Oha odayı buldum. Vallahi burada oda var. Oo buradan renkleri değiştirebilirim. Oo bir sürü kırmızı blok. Ay, Hasan'ın arkası dönük. Her yer kırmızı. Hadi Hasan sıra kimdeydi en son?
Ben bas. Ya.
Kırmızı alayım. Hop kırmızı alayım.
Ya.
Oğlum ağlama, alacaksan oynamayalım. Var mısınız? yirmi elmasına.
Varım lan.
Bas.
Aa!
Aha, alayım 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 alayım.
Dört tane.
Hepsine hepsine. Üç tek bende var.
Tamam gel.
Bas.
Üç tane.
<laughs> Ver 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 ver.
Hayır. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Fakir olamam.
Ver ver ver.
Vermeyeceğim.
Evet Hasan, burada kumarın zararlarını görmüş oldun. Kumar hileli bir oyundur. Kumarda her zaman kaybedersin. Bir daha kumar oynama. Git evinde rahat rahatını.
Sen kazandın ama.
Ben sana veriyorum ama bu sana ders olsun. Kumar zararlıdır. E, oynamayın arkadaşlar, siz de kumar oynamayın. Bu şans oyunlarına falan hiç girmeyin. Burada ben Hasan'a ders vermek istedim. Evet Hasan, görmüş olduğun beş yıldızlı otelde sana oda ayırdım. Artık dinlenmeni istiyorum.
Hmm, gerçekten mi?
Evet.
Beyefendi rezervasyonunuz hazır. Buyurun anahtarınız, üst kata çıkabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hasan al yukarıda. otuz bir numaralı oda solda, yukarı çık sol. Her şey hazır değil mi? Her şey hazır değil mi?
Evet efendim, istediğiniz gibi aşağılar da arkamda.
Oo, Samet abinin böyle bir oda kiraladığına inanmıyorum ben ya. Jacuzzi bile var.
Şimdi arkadaşlar burada şu oyuncu kafasını takacağım. Bununla bir Hasan'ı yavaştan korkutmaya başlayalım. Aha otuz bir buldum. Ey ruh.
Ya dur bir saniye ya.
Samet Parlak'ın ruhu geldi. Habala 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 haba.
Ee, of.
Habala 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 habala. Uyan. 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 Uyan.
Lan yürü git lan! Yürü git lan!
Uyan uyan.
Lan!
Arkadaşlar Hasan nasıl korktu? <laughs> Fena korkuttuk fena. Şimdi bitmedi. Hemencilik görünmez iksirimizi içiyoruz. Şu an görünmezim. Şimdi onu birazcık şöyle. Uçan kılıç geldi.
Lan! Ay. Yürü git lan! Yürü git!
Bu otel lanetli bir otel. Buraya gelmeyecektin. Kaçamazsın ha.
Kaç!
Kaçamazsın.
Kaç!
Kaçamazsın.
Kaç! Hayır!
<laughs> İşte bu be. Oo, Hasan hava çok güzel değil mi?
Evet.
Şu dengede durma yarışmasını yapalım mı, ne dersin?
Olur abi, sen beni kaydedersin.
Bekle bekle, kayıt yaptırıyorum. Hey o hey o, kolay gelsin. Biz dengede durma yarışması yapmak istiyoruz.
Hoş geldiniz beyefendi. Kayıt ücreti on elmas.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben Samet Parlak, küçük kardeşim de Hasan. Bunları kayıtlarını yapalım.
Eğer iki kişiyseniz on beş elmas.
Nasıl yani? İki kişi yirmi elmas olması gerekmiyor mu?
İndirimde mi yapmayak?
He, anladım. Tamam, beş elmas daha veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yapabilir miyiz?
Tamamdır beyefendi, iyi günler.
Tamam, çok sağ olun. Hasan şimdi rakip bulalım kendimize. Sen bana benziyorsun, kırmızı kırmızı. Hayırdır? Beni yenebileceğini mi düşünüyorsun?
Sen kimsin la beni yeneceksin? <laughs>
Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Gel gel gel. Hasan ben bununla bir savaşayım ya.
Geldim birader ben seni hayırdır ha?
Asıl sen hayırdır? Gel buraya gel. Oo, tek at. İn aşağı. Aa, kazandım kazandım. Hasan görüyor musun? Şuraya bak şuraya bak.
Niye öldürdün abi?
İşte bu. Kazandım kazandım. Şimdi Hasan sen bekle, sana güzel bir kolay bir rakip seçeceğim ben. Bekle sen.
Ben, ben burada bekliyorum.
Bekle bekle bekle. Kimi seçeyim kimi seçeyim? Şunu mu seçsem şunu mu seçsem?
Oh bisepslerim, triceps.
Aha buldum. Merhaba. Şu gördüğün çocuk var ya, şu gördüğün mavi kostümlü.
Ee, ne olmuş ona?
Ee, seninle şey yapmak istiyormuş. Dengede seni yenermiş yani, öyle dedi.
Ha? O bisepslerim, trisepslerimi görmüyor musun? Beni nasıl yenecek o velet?
Hasan rakibin geliyor.
Oh, kardeş, hayırdır la, sen beni yeneceğini söylemişsin.
Bu mu?
Vahaha. Hazır mısın yeğen?
Hazırım aslan parçası.
Hasan seni tutuyorum hadi.
Oh, oh, gel bakayım, gel bakayım. <laughs> Gel bakayım, gel buraya gel. <laughs>
Ee, merhaba kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Ne istiyorsun?
Ben köy yumurtası istiyorum. Güçlenmem lazım da, sporcuyum ben, sporcu.
Yumurta yok. Çok fazla işim var. Tavuklara bakamıyorum.
Ne işin var?
Karşıdaki tarlanın tamamını biçmem lazım.
Bu kadar büyük tarla sen yapamazsın ki, nasıl yapacaksın?
Yapacağız bir şekilde.
Ben sana yardım edeyim mi? Buraya işçi tutayım.
Anlaştık. Ben de sana yumurta vereyim.
Anlaştık. Bu arada bir şey diyeceğim. Saçların çok güzel olmuş.
Sana nefes saçlarımdan git işçiyi getir, yumurtayı al.
Tamam tamam kızma ya. Allah Allah. Sanki kötü bir şey dedik. Vallahi işçi getireceğiz dedik de işçi tanıdığım yok ki benim.
Of of.
Hasan, Hasan dur dur dur, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Eve.
Eve gitme ya, bir şey diyeceğim sana.
Abi eve gideceğim, işim var, daha oyun oynayacağım ya.
Dur dur. Oğlum çok gizli bir şey buldum ya.
Ne?
Ne biliyor musun Hasan? Gömü buldum, gömü gömü. Zengin olacağız zengin. Osmanlı gömüsü.
Nerede?
Dur oğlum, kokusunu mu aldın? Bu tarlada bir yerdeymiş ama nerede olduğunu bilmiyorum Hasan. Öncelikle buraları biçmek lazım sanırım. Hasan çok hızlı başladın.
Bir şey olmaz. Relax olacaksın, relax.
İyi, iyi, iyi yap iyi. Kenarlarda falan boşluk kalmasın.
Zengin olacağım, zengin olacağım. Olacağım zengin. Olurum ben hep zengin.
Oh be, Hasan'a bakın arkadaşlar. Vallahi her yeri biçti. Hiçbir şey kalmadı. Hasan'ın bu oyunu seviyorum ya. Bütün tarladaki her şeyi yaptım hanımefendi. Oo, oo, köy yumurtası arkadaşlar, şuraya bakın. Tam bir protein kaynağı. Eh, eh, Hasan.
Sen sen daha demin ne dediğinin farkında mısın abi?
Ne dedim Hasan, ne dedim?
Teker teker elimle kazdım mı ne işte ben yaptım dedin. Sen mi yaptın burayı?
Yok yok, ben şey dedim. E, işçi tuttum dedim.
Ne için? Yani.
Tarlayı kazdırmak için. Yani sen. <laughs>
Cem kötü bir şey yapmayacağım.
Kandırdım kandırdım kandırdım.
Kötü bir şey yapmayacağım.
<laughs> Hasan, şu manzaraya bakınca aklına ne geliyor?
Ne geliyor?
İyi düşün böyle bak. Orman, ağaçlar.
Abi kız geliyor be.
Ne kıza oğlum ya? Orman, ağaç ve orman evi.
E yani?
Orman evi yapalım buraya. Çok güzel manzarası var. Güzel olur. Temiz hava, oksijen.
Ee, aslında haklısın ya.
Gel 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 gel. Buraya ortaya bir ev yapalım. Bunları kazmaya başla. Ben de ev için eşyalar getireyim. Olur mu?
Tamam.
Haydi o zaman herkes görevini yapsın. Kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz.
Ha, ha, ha!
<laughs> Trolümü yedi, trolümü yedi, trolümü yedi.
Lan, lan yardım, yardım. Abi.
Ee efendim.
Kapıyı açar mısın?
Ya açmayacağım Hasan. Ev benim değil mi? Sen beni partiye almıyordun. Ben de seni eve almıyorum ya. Ne oldu şimdi?
Ya sen şaka mısın be adam ya?
Şaka değilim ama şaka istiyorsan çok kötü yaparım Hasan.
Var ya hiç şey yapamazsın bak. Göreceksin, yakarım ha bu evi.
Ne? Çok bakma o. Hasan sakın öyle bir şey yapma. Olamaz olamaz olamaz. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Hey hey hey. Komiser Mesut burada. Sorun mu var beyefendi? Hey hey hey.
Yok.
Evimi yakıyor, evimi yakıyor, evimi yakıyor.
Yok.
Bunu alın, bunu alın.
Hayır hayır yapmıyorum.
Dur kıpırdama dur.
Yapmıyorum yapmıyorum.
Tutuklusun. Dur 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 dur. Al kırmızılı beyefendi, bunu tanıyor musunuz?
Aa!
Kim bu? Ee, ben bunu tanımıyorum beyefendi.
Tanıyorsun.
Rahatsız ediyor.
Tanıyorsun.
Evimi yakmaya çalışıyor, içeri girmeye çalışıyor. Hırsız mıdır nedir bilmiyorum, alın götürün bunu. Geç geç, tutuklusun.
Kaç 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 kaç.
Hayır gel buraya, gel buraya. Evet Hasan bak, seni hapishaneden çıkarttım. Kurtardım ama burada çalışman lazım, tamam mı? Söz verdin.
Tamam abi yeter ki o hapishaneye dönmeyeyim.
Evet usta ol, usta ol, paranı kazan.
Eleman bu mu Samet?
Evet evet, size bahsettiğim kişi bu. Hasan benim küçük kardeşim. Kendisi çok çalışkandır değil mi Hasan? Zıpla bakayım.
Selamun hello. Ne haber?
He, iyi zıplıyorsun ama bu tavuğumuzu biliyor mu?
Yok bilmiyor bilmiyor, söyleyeceğiz. Hasan buradan her geçtiğinde o tavuğa selam vermen lazım.
İleride altın yumurtlayacak.
Bak altın yumurtlayacakmış.
Aa, abi tavuk altın yumurtlar mı ya? O hikayelerde olmuyor muydu?
Adam milyoner milyoner, ne derse onu kabul edeceksin ya. Evet.
Haklısınız efendim.
Selamünaleyküm, merhaba tavuk.
Selam.
Tamam çalışmaya başlıyor. Şimdi yük taşıması yapman lazım Hasan.
Ne yapacağım ben?
Evet, kolay gelsin gençler.
Sağ olun patronum, sağ olun. Bak bu sandıkta taşlar var. Bu taşları içeri taşıman lazım. Ve her geçişinde selam vereceksin.
Selamünaleyküm.
Aynen aynen aynen. Koş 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 koş. Ver selamı.
Selamünaleyküm.
Oo, aferin, işi iyi çözdü ha bu.
Fazla ve elmaslar benimdir.
Eyvallah patron, sağ olun sağ olun sağ olun. Hasan'ı çalıştırıyorum, parayı ben alıyorum ya. Şimdi bu paraları yesek mi, ne yapsak ha? Fikri olan var mı?
Selamünaleyküm.
Hasan bitti mi?
Tabii.
Hasan sana güzel bir haberim var.
Evet.
Gördüğün gibi altmış tane elmas aldık.
Otuzunu hemen bana veriyorsun.
Ee, hayır Hasan, güzel haber o değil. Elmaslar benim. Güzel haberi söylüyorum.
Yoksa işi kabul edildin mi?
Hayır Hasan, çünkü küçük çocukları işe almıyorlarmış. Ee, işte beni partiye almazsan böyle boşuna çalışırsın Hasan.
Gel gel.
Bay bay. Aa, aa.
Lan her şeyi parti için miydi be?
Oo Hasan yine mi buradasın ya?
Evet abi, benim moralim bozuk köşesi burası. Ne yazık ki yine.
Ya oğlum Samet abine gelsene ya. Moral yükseltmenin yolunu ben biliyorum.
Ne?
Bekle burada, bekle. En sevdiğin Hasan. Uzun saçlı.
Kumral mı?
Ee, evet Kumral. Biraz burnu büyük ama sever misin burnu büyük?
Ee, yani görmem lazım. Böyle olmaz.
O zaman size iyi eğlenceler.
Selam Hasan, nasılsın tatlı çocuk?
Sen benim adımı nereden biliyorsun ya?
Ben Pelin Su.
Ne? Sen Pelinsu mu?
Yanaktan öpücük ver bakalım.
Ay yürü git be.
Kaçma, gel buraya, bir şey yapmayacağım. Sadece öpeceğim.
Öpme be sapık.
Sen artık benimsin.
Ya efendim efendim efendim.
Hasan Hasan Hasan. Sana çok iyi bir haberim var.
Ne?
Miss Türkiye yarışmasındaki erkekler kadar yakışıklı olmak ister misin?
Yani mister K'yi bilmiyorum ama yakışıklı olmak isterim.
O zaman beni takip et. Bak bu sandığın içerisinde kitap ve kalem var. Bu kitabı düzgünce ne okursan çok yakışıklı olacaksın.
At onu. At onu lütfen.
Tamam Hasan, heyecanlanma, sakin ol. Al bu kitabı, içindekini oku.
Oy.
Ne yazıyor bak bakalım.
Zaruta Marakeno Flibastonku.
İşte artık eskisinden daha yakışıklısın. Bak kendine.
Allah mı?
F beş yap.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Evet Hasan. Eskisinden daha yakışıklı oldun işte. Şu tipe bak.
Ya yürü git.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hasan'ın şekli mükemmel oldu diyenler yoruma mükemmel Hasan. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle şaka videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak puzzle ve peluşları da samet parlak nokta com nokta tr'den alabiliyorsunuz. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay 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 bay. Tıkla gel, tıkla gel kanka. Yeni videodayız. Bay bay.